Dozer operatörlüğü, efendime söyleyeyim traktör operatörlüğü, ekskavatör operatörlüğü gibi görevlere alınacak işçilerle alakalı, çalışanlarla alakalı kriterleri, nerede ne şekilde işlem yapılacağını, işe alımları nasıl gerçekleşeceğine ilişkin bildiriler yayınlandığını ve bu bildirilerde bu zamana kadar yıllardan beri 2007'den bu yana burada uygulaması devam ettiğini bildirdiler. Yıllardan beri burada samimiyetle mücadele vermiş ve bu işin artık ehli durumuna gelmiş. Ormanlarda nerede ne var, nerede ne şekilde faaliyet gösterildiğini çok iyi bilen bu arkadaşlarımıza hiçbir şekilde öncelik tanınmadığını bir sefer gördüklerini ve çalışma rejimlerinin de hiçbir şekilde düzeltilmediğini, aksine bu vatandaşların, bu arkadaşların yok sayılarak bir tarafa bir kenara itilerek yerlerine yeni işçiler alınacağını duyduklarını ve bundan çok üzüntü duyduklarını ifade ettiler. Burada çok